Arkadaşlar selamlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videoda tanıtacağım Beyblade Rock Leone 145 WB. Yani Wide Ball anlamına geliyor. Geniş top. Arkadaşlar hem defans tipi, ilk önce onu söyleyeyim, defans tipi Rock Giraffe'da da var. Ama uzun süre dönüş ve dayanıklılık da sağlıyor Rock Leone'a. Bu yüzden Rock Leone bence çok basit yapılı ama aynı zamanda çok etkili Beyblade'lerden biri. Yani bıçağı, metal kısmı o kadar aham şaham bir yapıya sahip değil. Çok basit ama bayağı etkili. Şu an bendekinde iki adet çıkartma var. Bir de Facebolt'unda çıkartma var. Normalde Facebolt'unda damga yok arkadaşlar. Kendinden damgalı değil. Üstüne çıkartma yapıştırıyoruz. Bu arada bu otantik Takara Tomy bir Rock Leone. Fang Leon'un Facebolt'undaki sticker'da ise şuradaki beyaz yazı yerine aslan pençesi sembolü vardı arkadaşlar. Şimdi detaylı bir incelemeye geçelim arkadaşlar. İlk olarak Facebolt'undan başlayacağım. Arkadaşlar Facebolt'unda bu şekilde P harfi kodu var. Bu Takara Tomy markalar için geçerli. Arkadaşlar enerji halkası normalde animede yeşil renkliyken burada turkuaz renkte tasarlamışlar. Bu şekilde iki adet çıkartması var. Bunlar askeri desenlere benziyor. Orman desenlerine arkadaşlar. Burada tarak dişlerini andıran yapılar var. Bu şekilde turkuaz, şeffaf, güzel bir enerji halkası. Ve rock metal çerçevesi. Bu şekilde işlemeleri var. Şurada kodu var arkadaşlar. A1 kodu. Bu Takara Tomy kodları için normalde iki harf bir rakam olsaydı, mesela AA3 olsaydı Hasbro markaydı arkadaşlar. Ama bir harfle bir rakam olunca Takara Tomy marka oluyor. Çok basit yapılı ve etkili bir demir. Ve 145 spin track. Şöyle ana gövdenin üstünde 3 küçük basamak var. Şu 3 küçük basamaktan bahsediyorum. Bu 145 spin track tempoda, Beefle'da oluyor. Uzun boylu olması savunma açısından iyi arkadaşlar. Şimdi geçelim performans ucuna. Wide ball performans ucu. Geniş top anlamına geliyor. Ve Rock Giraffe'da da arkadaşlar bunun aynısından var. Siyah renkli. İyi bir defans türü. Uzun süre dönüş sağlıyor. Aynı zamanda denge de sağlıyor. Şimdi birleştirme aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, Rock Leone 145 WB birleştirildi ve çarpıştırmaya hazır. İki adet rakip var arkadaşlar çarpıştırmak için. İlk rakip Pre-Hybrid Escolpio arkadaşlar. İkinci rakip ise Thermal Lacerta.
Şimdi mücadeleye geçelim. Arkadaşlar ilk rakip Prehibit Escolpio. Atak tipi bir sahada çarpıştıracağım. Ve şu elimde gördüğünüz sağ yönlü takırtım yatıcısını kullanacağım. Başlayalım artık. Escolpio'dan iyi bir ve Leon Escolpio'yu saha dışına attı. Gerçekten iyi bir darbeydi. Leon 1-0 öne geçti. İkinci mücadeleye geçelim. Evet, iyi bir çarpışma. Savunma türü olmalarına rağmen bayağı hareketliler. Leon bayağı güçlü bir darbe vurdu. Bir darbe daha. Escolpio yalpalamaya başladı. Şimdi dengesini topladı biraz. Ve tekrardan yalpalamaya ve güç kaybetmeye başladı. Escolpio sonunda duruyor. 2-0 Leon önde. Üçüncü mücadele. Bayağı güçlü bir çarpışma. Bayağı güçlü bir çarpışma. Escolpio neredeyse atacaktı sağ dışına. Ve Leon 3. mücadelesini iyi bir knockout'la kazandı. Gerçekten eziciydi. Aslan Kral'ın dişlerine gösterdi Leon. Ve 3-0 önde tamamladı. Arkadaşlar yeni rakip Thermal Lacerta. Atak tipi bir Beyblade. Leon'u saha dışına atabilme potansiyeli var. Bakalım sonuç ne olacak? Hadi başlayalım. Ve Lacerta bayağı güçlü saldırıyor. Leon şu ana kadar iyi dayandı. Lacerta'nın saldırıları sanki fayda vermiyor gibi. Yavaşlamaya başladı Lacerta. Yalpalamaya başladı. Ve durdu. Leon 1-0 öne geçti gençler. Şimdi Lacerta'nın bir şansı olabilir. Leon'u köşeye sıkıştırdı mı? Leon bayağı iyi dayandı ya. Rock Leon gerçekten kaya gibi metal kısmının hakkını veriyor. Lacerta yavaşlamaya başladı. Yalpalıyor şu an.
Ve 2-0 oldu maç. Ve Leon Lacerta'yı güçlü bir kontratakla saha dışına atmayı başardı. 3-0 Fang Leon galip. Leon herkesi hacamat ettiğinden bir rock bıçağı daha, rock bıçağına sahip olan bir Beyblade daha rakip olarak getirdim. Rock Aries 145D. Bakalım buna karşı Leon nasıl bir performans sergileyecek? Aries. Arkadaşlar Rock Aries sahaya girdiği gibi Leon'un bir tozunu aldı gibi. 1-0 şu an Aries önde. Bakalım 3 mücadelenin sonunda sonuç ne olacak? Aries. Gerçekten rock bıçakları kendi aralarında çok haşin bir şekilde çarpışıyorlar. Evet, Rock Leon avantajı eline aldı gibi. Aries yavaşlıyor şu an. Ve Rock Leon durumu eşitlemeyi başardı. Şimdi mücadele 1-1 arkadaşlar. Mücadeleyi kazanan yarışmayı da kazanacak. Bayağı, bayağı güçlü çarpışmalar. Aries nerede? Aries neredeyse saha dışına çıkacaktı ve Rock Leon saha dışına çıktı. Arkadaşlar şans eseriydi ama bu işte şans da var. Rock Leon 2-1 yenildi. Bu tarz içeriklerin devamını diliyorsanız arkadaşlar lütfen kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.